Kitapta son derece seçkin öğrencilerimiz var. Onlardan seçseydiniz.
Ben bu tezgahtan alışverişe devam edeyim.
Öyle mi?
Sen. Sen. Evladım sana diyorum.
Orçun! Müfettiş Bey seni seçti. Kalksana şekerim ayağa. Müfettiş Beyciğim, eti sizin, kemiği yine sizin. Kalan sakatatı da sokaktaki kedilere veririz. <laughs> İyi espriydi ama, ince espriydi.
Söyle bakalım evladım. Hangi vitamin suda çözünür? Evladım ne diyor homur homur homurdanıyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum.
Hocam eğer çeviri gerekiyorsa ben sizin için bir tane ayı getirtebilirim.
Ne diyorsun evladım? Söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Çok akıllı kız öğrencilerimiz de var. Hocam ona mı sorsak acaba soruyu?
C vitamini desene oğlum, C.
Ne diyorsun yavrum? Hiçbir şey anlamadım şimdiye kadar söylediklerinden.
Bana bak sefil öğrenci. Ya şimdi konuş ya da ebediyete kadar sus. Fabrika ayarlarına geri döndüm.
Allah!
Ay! Gitti adam.
Of!
Ben yardım edeyim efendim size.
İstemez efendim.
Efendim ben yardım edeyim.
İstemez. Bu ne rezillik, bu ne kepazelik.
Müfettiş Bey, sakinleştirelim efendim. Boyun masajı yapalım. Hasan Paşa yakala, adamı ovalamaya başla. Yakala git.
Yakalayacağım efendim. Tamam efendim.
Rezil olduk adama. Seninle de sonra konuşacağım. Müfettiş dişlemek ne demek göstereceğim ben sana.
Burnum böyle olsaydı Monsieur, inan dibinden geçtirirdim. Ayrıldığımı gören kızların hepsi geliyor. Kısmetim bir açıldı, bir açıldı. Anlatamam ben size. Herkes peşime düşmeye başladı.
Ya boynunda morluk yok ama birazdan gözünün üstünde olacak Orço o morluk.
Ne diyordum efendi cağızıma söyleyeyim? 4 tane taş gibi hatun peşime koşturdu ya. Ben böyle bir şey görmedim arkadaş. Biri öyle atladı boynuma vampir gibi nasıl emikliyor buraları, nasıl emikliyor, nasıl emikliyor. Diğeri de sırt kaslarıma hasta olduğu için sırtıma atladı. Anam! Bir tanesini bir görsem böyle bisepslerime yapışmış. Koşturuyor, Orçu beni bırakma, Orçu beni bırakma, Orçu beni bırakma diye. Kendimi ben de erkekler tuvaletine attım. Aa, bunlardan kurtuluş yok ki. Gerçekten bunlardan kurtuluş yok. Biri diyor ki Orçucuğum sen ne kadar seksisin. Diğeri diyor ki Orçucuğum sendeki dudak Sezen Aksu'da yok. Senle tartıştığımızı gören geliyor, gören geliyor arkadaş. Ben anlamadım. Gerçekten anlamadım.
Bunca tartışılacak insan arasında ben de seni buldum yani. Şu hayatta en son tartışacağım şey senin yılışıklığın olur Orço.
Bir barışma sinyalimi seziyorum ben ha. Bir barışma sinyalimi seziyorum kız. Tamam bak ver bir alt duduş ver barışalım. Tamam ver alt duduş ver. Öp beni hadi alt duduş ver. Herkesin içinde öp hadi. Öp kıskansınlar öp hadi.
Dudaklarımı Japonla yapıştırırım da yine de seninle öpüşmem.
Seviyorum. Senin bu kelime oyunlarını seviyorum. Gerçekten seviyorum.
Merhaba arkadaşlar. Yeni sınıf arkadaşınız Temmuz. Artık derslerde berabersiniz.
Temmuz mu? Bu ne biçim isim lan? Temmuz diye isim mi olur? Ben de Perşembe. <laughs> Espriye geldi ya.
Ya oğlum bir sus ya, Allah Allah, çocuk daha yeni gel. Şşş. Cevapladın mı bakayım soruyu? Okuyorum bak. Fotosentezin ışık reaksiyonunda meydana gelen oksijenin fotosentezdeki rolü nedir?
Ama ben soruları okumuyorum ki. O kaçıncı soruysa söyle ben ona göre cevap vereyim.
Bir, bir. Ben de çok merak ettim o soruya ne cevap verdin acaba? Söyle bakayım.
Cevap çok güzel oldu paşacığım. Okuyorum. Bunu yazan Furkan Taşsın, okuyana...
Tamam, tamam anlaşıldı. Ben dedim size arkadaşlar, gördünüz.
Vallahi ben bile bu kadarını beklemiyordum.
Pisi saat kaç?
6:10 var.
Oo, <laughs> çok geç. Teyzemlere gideceğim ben. Ben ödevi bitirdim kendi kısmımı. Misafir varmış bizde. Dedikodu olur, kaçırmayayım ben.
İlk yarısını kaçırdın, koş bari ikinci yarısına yetiş.
<laughs> Evet yetişeyim. <laughs> Dalga geçme lan.
Kıza bak ya. Dedikodu diye dersi unuttu gitti.
Pisi.
Ha.
Zonk. Ay.
Son soru. İşçi arılar kraliçe arılarına hangi yollarla kur yapar? Şekil çizerek gösteriniz. Süreniz başladı. İstediğiniz sorudan da başlayabilirsiniz. Arkadaşının kağıdına ve benim bacağıma bakanı yakarım.
Orço. Orço kardeşim ne yapıyorsan yap. En son arı çiz dediği zaman eşek çizdiğim için 0 verdi bu kadın. Hadi canım hadi.
Zeki. Zeki. Kardeşim sen rahat ol. Ben şimdi atraksiyonumu yapacağım. Sen rahat rahat kitabı açar çizersin oğlum.
Okey.
Öğretmenim.
Hı.
Size bir şey itiraf edebilir miyim acaba?
İtiraf mı? Neyin itirafı?
Gözleriniz.
Ne var gözlerimde? Ne oldu gözlerime?
Öğretmenim, öğretmenim gözleriniz dünyadaki her erkeğin aklını başından alabilecek güzellikte yani öğretmenim. Çok güzel gözleriniz var yani.
Ah, seni haylaz şey. Tamam olabilir. Yani dediğin gibi olabilir belki ama çocuğum bundan sana ne?
Aa, öğretmenim öyle demeyin ama ya, öyle demeyin. Biz hep beraber sizin gözlerinize bakmaktan sınava konsantre olamıyoruz yani, değil mi yani? Değil mi arkadaşlar?
Aa, acayip, acayip. Çok sürmeli gibi, doğuştan sürmeli.
Gözümüzü alalım.
Ciddi misiniz? Ben ne yapayım, ben ne yapayım? Şimdi gözlerimi mi dağılatayım oğlum, ne yapayım ben?
Oh, sakın öğretmenim öyle bir şey yapmayın, o güzel gözleri yazık, sakın dağılatmayın. Ben diyorum ki öğretmenim, sınav süresi boyunca Diyorum ki sınav süresince siz bu başlığı taksanız. Biz de sizin o menekşe gibi güzel gözlerinize kapılmayıp sınava rahat rahat konsantre olalım diyoruz yani.
O ne o?
Şapka öğretmenim.
Aa.
İngiltere'den getirttirdim.
Ha evet Acişkom. Yani İngiltere'ye gittiğimde ben de böyle kraliyet ailesinde mesela Kraliçe Elizabeth, ondan sonra Prenses işte Middleton falan böyle takarken görmüştüm. Gerçekten çok güzeldi. Cidden.
Deme ya. Aa, sahi mi?
Hı, tırnak içinde yemin ediyorum.
Sadece onlar değil öğretmenim. İngiltere Kralı, rahmetli Başkan Kennedy, taçsız Kral Pele, Beckenbauer, Nadia Comaneci, Brigitte Bardot ve Fenerbahçeli Cemil. Hepsi bu şapkadan kullanıyorlar. Bitti mi? Bitmedi. Bunun yanında bir de tarak veriyoruz.
Tarak kalsın.
Kalsın.
Bilmiyorum ki şimdi bu yakışık alır mı yani sınavda böyle oturacağız şapka şapka hoş olmayabilir.
Aa, olmaz mı öğretmenim? Çok yakışacak size.
Tak, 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 tak.
Evet. Tak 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 tak. Ben sanki anlamıyorum ne demek tak tak tak. Tamam takacağım. Hormonlu şeyler sizi. Yalnız şunu bilin ki ben bunu sadece ve sadece gözlerimin güzelliğinden dikkatiniz dağılmasın diye takıyorum. Takalım.
Buyurun öğretmenim.
Nasıl? Yakıştı mı?
Çok güzel oldu.
Kraliçe gibisiniz. Elizabeth aynı vallahi.
Tabii ki yakışacak. Nasıl yakışmasın ki? Gerçi ben pek bir şey görmüyorum. Ama ne yapalım artık böyle?
Olsun hocam, biz sizin gözlerinizi görmüyoruz yani.
Hay Allah.
Hadi çıkarın kitapları yazın. 5 liranızı alırım ha. Hadi sizden 10 lira.
Sen.
Ha?
Saat kaç?
Ne bileyim ben saati.
Saat kaç?
Dur bir dakika bakayım şöyle. Bir saniye dur. 9'u çeyrek geçiyor.
Ha?
Allah'ım ya. Bir dakika anlatıyor. 2:20. Tamam mı? Birincisini anlatıyorum yabancı. 9. Ha tut kafada. 7. Yarım mı? Bu çeyrek geçiyor tarafa doğru.
Ahlaksız. Geç kaldığı yetmiyormuş gibi terbiyesiz terbiyesiz el kol hareketleri yap. Sen geç geldiğine göre konuyu biliyorsun demektir. Geç bakayım sözlüğe.
Ya adam hem sağır hem bir sözlüğe kaldırıyor ya Allah Allah. Yazılı yapsa bir şey demeyeceğim.
Gel bakayım buraya.
Heh.
Al bakayım şu enstrümanı.
Onu mu?
Tut bakayım şunu.
Lan bu Al bakalım şimdi. Bu kadar büyük şeyi nereme sokacağım ya?
İyi düşün Orço. Sen bulursun bir yerlerde.
Ha, bir dakika düşünüyorum. Buldum. Şşş, lan hamburger hayvanı. Veli toplantısında sizin aileden kim geliyor? Şşt, lan PC gel bana yardım et. Siz zahmet etmeyin ya. Beliniz meliniz ağrır şimdi. Kaldır bakayım şunu. Şöyle çevir. Bu taraftan şöyle. Geçir şu tarafa. Ha.
Hayır. Sen değil. Çıkar onu. Sen.
Ha.
Sen çıkar. Çıkar, çıkar.
Sen değil ben.
Ben zaten mızıkaya kadar biliyorum.
Yapma, burada sözlü oluyorsun.
Sok parmağını.
Nereye öğretmenim?
Şuraya.
Soktum.
Şu üç parmağını.
Ha.
Evet. Bu aletin adı ne?
Ha.
Birinci soru.
Ya kız Alice, bunun adı ne ya? Sen bilirsin üflemelileri. Söyle bakayım ne bunun adı?
Ne bileyim ben be, arkadaşlarına sorsana.
Ya fil dişine de benziyor ama fil dişi de olmaz bu. Gramofon. Ha buldum. Öğretmenim cevap veriyorum. Gramofon. Grande gramofoni.
He?
Grande gramofoni.
Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Sağır mıyız biz? Evet. Bu aletin adı tuba.
Af buyur ne?
Tuba.
Duva.
Tuba.
Duva.
Tuba.
Ne bağırıyorsun be, sağır mıyım? Anladık işte Tuğba.
Tamam. Şimdi ikinci soru. Bu çok önemli. 90 puan.
Yolla gelsin birader ya.
Büyük Üstad Beethoven'ın Für Elise'sinin giriş bölümünü çalacaksın.
Ne lisesi ya? Ne liseden bahsediyorsun hoca sen ya? Allah Allah.
Für Elise.
Koskoca Beethoven'a bak ya. Liseli kızlar için beste yapmış. Bir de benim adım çıkıyor.
Hasan oğlum.
Sen bilirsin. Evet.
Bravo. Aferin. Otur. 100.
Teşekkür ederim öğretmenim. Eğer isterseniz Beethoven'ın Türk Marşı'nı da çalabilirim ha.
Hayır. Yeterli. Otur. 100.
Halis. Bu da senin için. Ay be! Aa! Aa! Kız sen de üfle, seversin. <laughs> Allah'ım ya.